Selam arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Maraşlı dizisinin final çekiminden yepyeni görüntüleri sizler için video halinde derledim. Umarım beğenirsiniz. Burak Deniz ve Alina Boz'un başrol oyunculuğu yaptığı Maraşlı dizisi 26. bölümle finale çıkıyor. 26. bölüm ATV ekranlarında Salı günü yayınlanacak. Dizinin final çekimleri yapıldı. Diziye dair her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.